Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz, iyisiniz umarım sizin için Allah'ın izniyle. Ve ayın onu, Temmuz'un onu iki bin yirmi beş arkadaşlar. Bir de Perşembe günü şimdi sizin için ve bir falsız kalma, fala inanma geneldir. Herkes için bir şey içinde var. Kimin önüne çıkmışsa demek ki bir şey var, ona söylemek bir mesaj var. YouTube'da Falcı Anne'yi görebilirsiniz. Destek verin, takip edin, izleyin. Hepinizi çok seviyorum. Allah sizinle olsun. Görüyorsunuz fincanınızı. Ve buradan şimdi devam ediyorum arkadaşlar sizin için. Buradan gördüğün kadar uzun bir yolculuk var ama dışarı başka bir şehir, başka bir köy, başka bir kasaba, yurt dışı nedir aklınızdan? Ve bir bebek haberi size yakından gelebilir. Bir telefonunuz var. Bir dedikodu başını almış gidiyor. Bir kadın ağlıyor. Uzun boylu bir erkek, erkek üzgündür, başını eğmiş. Böyle göğsüne dayanmış, sanki hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ve duygusal biridir ve duygusallık da yaşıyor. Bir böyle sevinç sanki birlikte olacağın görünüyor. Hayırlı bir kapı, iki kapı, üç, dört, beş, altı, altı kapınız açıktır. Kafan çok fazla karışmış, bu karışıklardan çıkacaksın Allah'ın izniyle. Buradan bir haber var, kapının ağzındadır. Elinle tutacak sanki bir şans senin eline geçmiş. Kaçırma. Orta boylu bir kadındır. Bu kişinin isminden o harfi olabilir. Ya su isminden bir şans elinize geçecek, kaçırma. Burada ceylan gibi bir kişi var ama şansı yok, arkası kapalı, önü kapalı. Bir karışıklık var ve çok hayırlı bir kapı açık, bir mahkeme var. Bu mahkeme iki mahkemeden sonra bu iş çözülür. Yüz yüze görüşme, yüzleşme, konuşma var. Bu görüşmeden, bu konuşmadan sonra bir barışma olacak aranızda. Allah'ın izniyle iki kişi küstü. Kalbiniz çok temizdir. Çok temiz kalbiniz var canım. Ve bir de sanki bu kalbin altından çok böyle bir haber alıyorsun. Canım biraz sanki etrafınızdan bir kişiler sizinle uğraşıyor. Ya bir şey yapacak, ya bir şey yapıyor, ya bir işlem yapıyor. Biraz buna dikkat etseniz iyi olur çünkü. Çünkü bunun aşk hayatınızdan, sanki ailenizden işiniz olabilir, sıkıntı yaşıyorsun olabilir.
Biri sıkıntı çıkmış ya da sevdiğin kişiler size uzaklaşsın diye bir şeyler yapmaya çalışır. Bir her zaman e, buradan her zaman yani tütsü evinizde bir de adaçayı evde yakarsanız çok iyi olur. Ve bunun için biliyorsun çok e, bunun için böyle elinizden gelene kadar böyle bir e, kendinizi temiz tutsanız, bu arınma yapsanız iyi biliyorsun.
Yaman.
Şimdi oturmuşsun, düşün, taşınıyorsun, saçların bir yana e, indirmişsin. Saçların kızıl olabilir, kestane olabilir, çünkü kızıla benziyor. Sanki bu bayan oturmuş bir ilişki için dertleşiyor, ne yapacak bilmiyor. Bir de karşıdaki kişi çok ego, çok kendini beğenmiş biri var. Bu kendini beğenmiş ve ego artık e, kız da canına tak etmiş. Artık diyor ki ya bu hayatımdan çıksın ya da hayatıma tam girsin gibi bir düşünce var. Biri sizi izliyor, bakıyor ama bu bir erkektir. Sanki kötülük için izliyor. İki erkek arasından çok böyle mücadele, çekişmeler var. Yani iki kişi de seni seviyor. Sen birisini seçeceksin. Biri kumral, biri de esmer olur. Ve kalpler birbirine yapışık. Aşık olanı seçeceksin. O tekiyi ne kadar zengin de olsan para bir şey değiştirmiyor. Sevdiğin kişi, bir mahkeme var. Bu mahkeme açığa çıkacak ve artık bu açığa çıktığı zaman bir hayır, bir sadaka vereceksiniz. Sanki böyle bir dünya böyle önünde ama o kadar temiz bir yolunuz var ki bu dünya bakarken herkes için iyilik istiyorsun. Çünkü kalbin temizdir. Senin yolunda temiz olacağın görünüyor ve buradan bir yola düşmüşsünüz. Bu yol karanlıktır ama önünüzden aydınlıklar olacak. Üçüncü kişi sarışın, saçları kısa, buğday tenli ve onun yüzünden sanki bir ilişkiniz bozulmuş gibi görünüyor. Bu kimse. Bir de iki, bir kadın, bir erkek sanki bayağı huzursuzdur. Eş olabilir, sevgili olabilir ama birlikte yaşıyor. Böyle sanki bir e, laflar, bu erkek sert girişiyor, e, kötü kelimeler söylüyor, kötü kelimeler yapıyor ve onu kırıyor, onu üzüyor. Artık bu kadın da ona karşılık veriyor, hak etmiş. Oradan bir de biri gençtir. Elinden her şey gelebiliyor ama hiçbir şey yapmıyor, bekliyor. Ve sadece her şeyi babadan, annenden bekliyor, bekar bir erkektir. Biraz kendi kendine akıllı ve zihni çok dört dörtlüktür. Ha kendi kendine çalışma başlarsan çok başlar. Ama sanki e, böyle E, diyor armut piş ağzıma düş, ben e, baba ekmeği ve baba yemeği seviyorum. Hiçbir şey yapmıyor. Bu da onun sonucu iyi gitmeyecek bir durum olabilir. Ve hayatınız aydınlıktır bir kadının. Bir balık elinize düşecek bir paradır. Buradan bir balık var. Bu balık size mutluluk getirecek. Bu para hem hayırla hem güzel gelecekle bunu harcarsınız. İki kişi birbirine kızmış, saçları yüzüne gelmiş bir kadındır. Ve erkek de oradan beklemiş, sanki birbirine böyle laflar sokmuş, birbirini eleştirmiş gibi görünüyor. Bir ilişki var, çok güzel, aydınlık yatak ilişkisi görünüyor. Ve sanki her şey e, yıkmış gitmiş, iki kişi boşanmış ama gene birlikte olmayı deniyorlar. Şimdi hali karı koca ama boşanmışlar. Ama gene birlikte olmayı denemek, yapacak denemekten kötü bir şey çıkmaz. Çünkü ikisi de birbirine düşkün. Bu kadın bu erkek için çok kıymetli, çok değer veriyor. Bu bayan kimi alsan onun kadar değer vermezler. Gerçek eski eşi herkesten daha iyi ona gelebilir. Yüzü yuvarlak, beyaz tenli bir bayandır. Kapalı bir bayan ve dört dörtlük güzel bir bayandır gerçekten. Ve bir de iki yüzlü bir bayan var. Çenesi düşük ve şeytan gibi bunların arasına girmiş. Belki akraba, belki elti, belki görümce olabilir. Ve sanki ikisinin hayatını kabusa çevirmiş. Onun için ayrılmıştılar. Şimdi pişmanlık doğuyor. Ve dört yol önünüzde var. Hangi yolu seçeceksin bilmiyorsun. İki tane açıktır, iki tane de beklemede kalmış. Ve sanki ruh eşiniz ve sırt sırta ama çevirmişsiniz. Birbirinden küstünüz. Bir çocuğunuz da var. Nedense üç erkek toplantı yapacak kardeşler arası olabilir. İki haber bekliyorsun. Çok bekledin. Devletten ilgili belki sınavdır, belki kazanmadır ama hala gelmedi. Buradan bir müjdeli haber alıyorsun. Bir nişan teklifi size gelecek. Sanki e, Ağustos'un sonuna kadar. Bir de bir kalabalık var. Bu kalabalığın içinden bir kişiyi tanıyorsun ya da tanışacaksın. Tanıştıktan sonra Allah'ın izniyle yolunuzu bulacaksın. Gittikçe ilerleyeceksin. Güzel bir aşk, güzel bir yükselme, güzel bir mutluluk olacak. Bir de aile içinden bir kişi sürekli enerjinizi düşürüyor. Sürekli sizi eleştiriyor. Siz ne yaparsan yapın ona yararlanmıyorsun. Sanki sizi enayi görüyor, halbuki kendisi. Sizi kandırıyor gibi kendisi kandırıyor. Çünkü biliyorsun ne olduğunu, ne yaptığını farkındasınız. Ve çok geriliyorsun, kendini tutuyorsun.
Bir erkek babacan dört dörtlük hayatınıza girecek. Sizi mutlu edecek canım. Bir de bu erkek hem iyi ruhlu hem de çok yürekli, her tarafta destek olacak size. Birlikte aynı çatı altında aynı mutluluk, aynı böyle eğlence, güzel bir evde yaşarsın. Buradan bir kişi sizi kırmış ama kendisi de kırgındır, üzgündür, pişmandır, çok pişmanlık duyuyor, utanç duyuyor. Keşke yapmasaydın, keşke etmeseydin. Çok üzgündür. Ama bu kişi sizden özür dileyecek, gelecek, sizden özür dileyecek. Bir de sanki bir hamaktan yatıyorsun, biraz üzgünsün, diyorsun ben uzak durayım, ben biraz kendim kafamı dinleyeyim. Bir haberde böyle beklemede kalmış, bekliyorsun ama gelecek. İki kişi saçları kat kat biridir. Bir ilişki yaşamış ama bu ilişkiden birbirinden ayrılmış. Bu ayrılık ikisi için de zehir gibidir. Bu erkek onunla ilgili çok düşünceleri var. Acaba gene barışayım mı, barışmayayım? Acaba ben bundan çok mutluluk duydum, çok mutlu oldum. Neden ben bunu bıraktım, neden ben geri çekildim gibi düşüncelerdendir. Ve kalbiniz gül açacak, gene konuşacaksınız. Ve devletten ilgili bir genç kızımız iki haber alacak. Belki okuluyla ilgili, belki atamakla ilgili olabilir arkadaşlar. Buradan sıkışmışsın, düşünüyorsun, işin içinden çıkmıyorsun. Bir bayandır. Bu bayanın isminden Z ile K harfi olan bir ya isminden ya su isminden. Ve iki bir kadın bir erkek oturmuş, sevgili olur, eş olur, kardeş olur. Birbirinden sanki böyle hesap soruyorlar. Bir hesap sorması var ikisinin arasından acaba. Ve üç kişidir, bir kişi size yardımcı oluyor, ikinizi bir araya getiriyor. Bu iki kişi genç toylardır. Sırtını birbirine çevirmiş, o da ego yapmış, o da inat yapmış. Ne o konuşuyor, ne o konuşuyor. Onun için ikisi de böyle sırtını çevirmiş. Ama çok bağlamışsın, zincirle bağlamış gibi sanki, ama bu kişi arkasını döndürmüş size. Ama ne olursa olsun sizi bırakıp orta yoldan gitmiş. Gitmiş de şimdi arkasına bakıyor, size bakıyor. Üzgündür, pişmandır. Keşke gitmeseydim. Neden gittim, onu bıraktım. Gene geri size gelecek, merak etmeyin buradan. Bir sırrınız bir erkeğin elinde var. Sanki her zaman size öğrenmiş ve alışmış, sürekli o tehdidi yapıyor. Kalkıp oturuyor, o tehdidi yapıyor. Siz gene ona boyun eğiyorsun. Onun için elinden gelene kadar bunu yapmayın. Bir de yolculuk yapan bir beyefendi var, takım giymiş. Bir gemi ile sanki yurt dışına gidecek hazırlamış. Bu yurt dışına gidecek belki bir iş içindir, belki bir iş ticaretidir, belki bir tamamıyla de gidecek. Tabağınıza bakalım.
Görüyorsun göz yaşını şırıl şırıl akmış ama bitiyor. Aydınlıklar var. Görüyorsunuz. Burada A harfi bir kişi size adım atıyor, destek veriyor e, ve e, sanki hayatınıza giriyor. İki kişi birlikte dışarıdan görüşecekler. Telefon haberiniz var. E, buradan bir müjdeli haberiniz var. İki kişi yan yana durmuş. Bir yüz yüze göz göze konuşacaksın, görüşeceksiniz. Canım birbirine sarılmış bir hanımefendi, bir beyefendi. Bu beyefendi beyaz gömlek giymiş, kız da beyaz üstündedir. Ya bu gelin damattır ya nedir? Abi öyle ateşli bir aşk, ruhani bir aşk, birbirine dürüstçe davranan bir kız çocuğu var. Bu kız çocuğu çok da şanslı biri olacak. Gözler yüzü geniş, gözler güzel. Allah bağışlasın kimin çocuğudur. Buradan sanki yıldızınız düşmüş ama yükselecek. Allah'ın izniyle bir yükselme oluyor hayatınızdan. Buradan bir kalabalık içindesiniz. Üç kişilik bir görüşme var. Sanki bir ağacın dibinden, onun gölgesinden dahi size iyi geliyor. Birden buradan bir para bekliyorsun. Bu para ne zaman gelecek? Para gelecek, yüzün gülecek, sevineceksin. Buradan karşılıklı bir yemek yemeye çıkıyorsun, yemeğe çıkıyorsun. İki haber size geliyor. Buradan bir telefon, uzun telefon konuşma var. İki kişi yemektedir. Üçüncü kişi de sanki onları görüyor. Bir buradan orta boylu bir erkek sırtından bir yük var, sıkıntı var. Maddi durumu böyle sıkıntılı. Ama bu maddi durumda bu sıkıntıdan çıkacak Allah'ın izniyle. İçine kapanmışsın, derdini kimseye söyleyemiyorsun. Her şey sanki içinden kalıyor. Uzun bir görüşme var hayatınızda ve yüz yüze çok mutlu iki haber alacaksınız. Ve dilek tutmuşsun, dileğiniz sanki Ağustos'un başından Allah'ın izniyle çok bu dileğiniz gerçekleşecek. Buradan bir kertenkele var, sanki her zaman ayağının altından kalıyor. Hastanız var, bu hasta sanki böyle çok kötü bir hastalık ama iyileşecek, şifadır. Korkmanıza gerek yok. Bir sürekli bir sürü sanki e, çizgiler var. Hayatından çok sorunlar yaşamışsın. Bu sorunlardan çıkmaya çalışıyorsun. Çıkacaksın Allah'ın izniyle. Buradan zafer sizin oluyor. İki anahtar elinize düşüyor. Bir iş anahtarıdır, bir de sanki ya arabadır ya da kalp anahtarı da olabilir arkadaşlar. Ee, bir bel ağrısı ve ayak ağrısı çeken bir kişi var. Bu ayak ağrısı çeken e, Bayan da olur, erkek de olur. Karışık çok kişilerin oluyor. Sanki bir şey vesile olacak e, bir duadır. Artık ilaçtır, nedir? İyileşmeye gideceksin Allah'ın izniyle. Haber bekliyorsun. Haber iki vade ile gelecek. Bir plan projeni e, yapmışsın. Sanki bu plan proje size iyi gelecek. İki kişi birbirine sarılmış. Buradan gördüğüm kadar yüzün gülecek, kahkaha atacaksın. Beyaz bir balık yakalıyorsun. Bu balık büyüktür. Sanki bu balık da bir maddi durumdur. Ve bir arsa almak istiyorsun. Bu arsayı böyle yatırım için istiyorsun ama az paran var. Sanki bankadan bir şey çekiyorsun. Bu e, yani arsayı da alabilirsiniz arkadaşlar. Bir de e, sanki buradan e, bir sürü basamaklar var. Çıkıyorsun. Yavaş yavaş tepeye çıkacaksın. Bir parça sıkıntını atmışsın. Bir parçada duruyor. Bir de uçak seferiniz var. Bir yere kadar gideceksiniz. Buradan kaplumbağanız var. Yavaşlamışsın ama rızkınız ayağınıza gelebilir. Arkadaşlar bu nasipler beklendiğinden daha iyi olur. Beklenmeden bir yerden bir para yani elinize düşecek Allah'ın izniyle. Seni sevmeyen iki kadın var. Hem birbirini sevmiyor hem seni de sevmiyor ama ikisi birleşmiş. Senin dedikodunu yapıyor. İki kapınız var. Bu kapı destek alırsan bu kapılar önünüzden açılıyor. Bir mahkeme kapınız var. Gene bu mahkeme kapısı şimdilikten biraz erteleyecek ama ileride yani çıkacak gibi görünüyor. Buradan hayırlı bir kapı gene var. Bir sürü sorunlar var. Bu sorunları çözdükten sonra istediğinizi arkamdan bulabilirsiniz. Ve bir türlü beklendiğin bir haber gelmedi. Gelecek. İki haber birlikte size gelecek. Geldikten sonra şükür edersiniz. Ve bir kız da çok korkuyor. Acaba ben kazanmayacağım, ben böyle kalacağım. Kazanacaksın, keyiften ağlarsın, beklenmeden çalışmamışsın de ama Allah tarafından sanki zihnin açılmış. Bunu kazanacaksın. Hem sevineceksin, hem sevileceksin. Hem aileni sevindireceksin bundan. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Falcı anneyi takip edin, izleyin. Numaram oradadır. İki numaram orada. Bana ulaşabilirsiniz. Sizi seviyorum.